Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. 27 Mayıs Pazartesi saat 10'u 25 geçe itibariyle yayınıma başlıyorum. Borsamız sallanıyor. Artı açtı, yukarı gitti. Şu an yeni eksiye geçti. 0.07, 0.08 eksi de devam ediyor borsamız. Ve Buy and Sell Signal stratejimize göre sinyal 3'teyiz arkadaşlar. Sinyal 3 biliyorsunuz kişilerin tercihlerine kalmış. Kararsızlık ister al ister sat boyutu aslına bakarsanız. Hisse bazlı hareketlerinde çok yoğun olduğu bir puanlamadır aslına bakarsanız sinyal 3. O bağlamda takip ediyoruz borsamızı. Aklımdayken unutmayayım arkadaşlar, kanalıma destek veren Ümit Coşkun'a, Selçuk Ergin'e ve Ahmet Uğur Yılmaz'a teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ve isterseniz buyurun benim en önemli projem dediğim sigarayı bırakmak suretiyle o sigara parasıyla yatırım yapmış olduğumuz listeye şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bu gündüz yayınlarımı ilk defa seyreden dostlarım için söylüyorum. Bizler 3 Mart tarihinde sigarayı bıraktık. O sigara parasıyla o günden bu yana günde 5 lot, ilk önce 4 lotla başlamıştık. Sonra sigaraya zam geldi. Sigaraya zam geldikçe de artırıyoruz. Çünkü nasıl sigara içiyorken zam geldi diye sigarayı bırakmıyorsanız bu şekilde sigaraya zam geldiğinde de aldığımız lot miktarını yani ona göre artırıyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar 18.200 lira burada paramız oldu ve 374 lot Sasa hissemiz oldu. Sizden istirhamım tekrar tekrar söylüyorum. Benim bu kanaldaki en önemli projem bu arkadaşlar. Amacımız bu projede 3 yıl sonunda bu parayla bir arabaya da güzel bir motor alabilmek. Aklınızda olsun arkadaşlar. Hocam ben projeyi kaçırdım ama katılmak istiyorum. Git kardeşim o zaman 18.200 liralık hisse al ve her gün 200 liralık her sabah yalnız onu bir gece hemen alımlarımı yapıyorum ben şahsen. Her gün 200-220 lira neyse tutuyorsa artık 5 lotluk Sasa hissesi almak suretiyle lütfen bu projeye katıl ve Sasa hissesini beğenmiyorum başka hisse alacağım diyorsan tamam 18.000 lira oraya at, günde 200 liralık oradan almaya başla. Hocam ben hisse bulamıyorum. Siz bana hisse tavsiyesinde bulunun. Bakın ben hisse tavsiyesi, yatırım tavsiyesi veren bir insan değilim. Ancak bu konuda hisse yatırım tavsiyesi verebilirim arkadaşlar. Her gün 200 liralık hisse alacaksanız bana yazın, ben size başka hisse söyleyeyim. O hisseden toplamaya başlayın. Sigara parasını çöpe atıyorduk arkadaşlar. Hem kendimizi zehirliyorduk hem paramızı çöpe atıyorduk. Yani şu yatırım yaptığınız hissede paranızın çöpe gitmesine imkan yok ama oldu ki çöpe gitti. Zaten çöpe gidiyordu paranız arkadaşlar. O yüzden lütfen bu projeye gelin katılın, beraber yol alalım. Ve ben her pazartesi banka dekontumu gösteriyorum. Buyurun. 374 lot Sasa hissesi olmuş. 42.67 maliyetimiz varmış. 18.251 lirada paramız birikmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Borsamızda bir anda görüyorsunuz 0.25 yüzde eksiye gitmiş durumdayız. İyi güzel hoş. Takip ettiğimiz rakamları tekrar vereyim. 10.762'yi aşağıya kırdık. 10.672 vardı.
Şu salise itibariyle onu da aşağıya kırıyoruz yavaş yavaş. Yani düzeltme biraz daha derinleşiyor gibi bir izlenimler var borsada. Takip edeceğiz bakalım arkadaşlar. Yine önemli rakamları vermek istiyorum. 10.362'de EMA 21'imiz var. Yani aslına bakarsanız burayı pek aşağıya kırmasını beklemiyorum ben. Ancak 5 ve 9 günlük EMA'larımıza da bakıyorduk. 5 günlük EMA'mız 10.672 ile birleştiği için onu boş verelim. Şu an hemen aşağıda 9 günlük Exponential Moving Average 10.632. Şu an 9 günlük üstel hareketli ortalama sıradaki desteğimiz arkadaşlar. Burayı kıracak olursa 10.500'ler, burayı da kıracak olursa 10.362'ler. Hocam daha aşağısını bekliyor musunuz? Bunun bir anlamı da yok aslında, biliyor musunuz? Yani benim bekleyip beklemememin hiçbir anlamı yok. Sonuçta benim düşüncelerim, benim fikirlerim ya da şunu söyleyeyim, yani Türkiye'nin en ünlü ekonomistlerini getirin. Onların dahi söyleyeceklerinin hiçbir anlamı olmayacaktır. Borsa düşecekse düşecektir, çıkacaksa çıkacaktır. Bizim yapmamız gereken her daim söylediğim şey şu. Biz borsanın ya da hisselerin ineceğini çıkacağını bilemeyiz arkadaşlar. Bizler borsanın düşüşüne göre pozisyonlarımızı ayarlarız. Borsanın çıkışına göre pozisyonlarımızı ayarlarız. Olay budur. Hocam şu an yüzde kaç maldasınız? Dün akşamki canlı yayında da söyledim arkadaşlar. Ben şu an itibariyle yani 100 lira 200 lira kaldıysa hesabımda kalmıştır. Onun dışında ben full maldayım borsada. Hisse bazlı olarak zarar etmemeye veya 3 kuruş olsun artıda kapatmaya. Bugünlerde nötr bile kapatsam karlıdır diye düşündüğüm günler benim bugünler. O bağlamda lütfen hisselerinizde şu verdiğim değerleri, olayları hisselerinizde takip etmeniz gerekiyor. Kendinize şu soruyu sorun. Ben bu hissede kârdayım. Bu kârın ne kadarını feda edebilirim? Veyahut ben bu hisseyi satmaya kıyabiliyor muyum? Geleceğe yönelik beklentilerim olduğu için kıyamıyor muyum? Veyahut da ben bu hissede zarardayım. Ben bu zarara ne kadar katlanabilirim? Yani kaç lira zarara giderse benim uykularım kaçmaz türü soruları kendinize sorun arkadaşlar. Sizden istirham ediyorum. Katıl üyeli dostlarıma bir duyurum olacak arkadaşlar. Ben katıl tarafında bakın canlı yayın yapıyorum ama pek katılan olmuyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben bundan sonra her pazar günkü canlı yayınımı katıl dostlarıma ayıracağım. Bir kişi de katılsa, 10 kişi de 20 kişi de katılsa bundan sonra o yayını da zaten yüklerim ben kanala ama pazar günü çok geç saate kalabilir onun yüklenmesi. O yüzden kusura bakmayın veya bana yeni bir gün teklifiyle gelebilirsiniz arkadaşlar. Onu da değerlendirmeye çalışırım. Ama tekrar söylüyorum, ben salı, perşembe ve pazar günleri herkese açık canlı yayın yapıyordum. Daha doğrusu bütün canlı yayınlarım açıktı benim. Ama bundan sonra sadece salı ve perşembe günleri açık tarafa canlı yayın yaparken pazar günkü canlı yayınlarımı sadece katıl tarafına ayıracağım arkadaşlar, bilesiniz. Katıl dostlarıma bir duyurum daha olacak arkadaşlar. Şuraya suyunun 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 suyu diye yeni bir liste yaptım. Bakın şunu özellikle söylemek istiyorum. Benim bir tane çok büyük listem var. Yani buyurun. Yani bu listeden de sorular geliyor. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Çok istekli olmasam da sizleri kırmamaya çalışıyorum. Bu benim devasa listem. Buradan takibi aldıklarımı şuraya kırmızı listeye alıyorum. Arzu ederseniz SS'lerini alıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Kırmızı listede biraz daha yani geri plana ittiklerimi şu en altı Amerikan verilerinin en altına alıyorum açıkçası.
Mümkün olduğunca hocam bu listeden siz işlem yapıyor musunuz? Evet arkadaşlar, ben kırmızı listeden de işlem yapıyorum. Ancak burada çok daha yakın ilgiyi hak ettiğini düşündüğüm hisseler olursa onları da finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler listesine alıyorum ki o listede burada. Ancak ben bundan sonra dediğim gibi katıl tarafına suyunun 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 suyu diye komik isimli yeni bir liste yaptım arkadaşlar. En yakından takip ettiğim hisseleri de yani biliyorsunuz bu listede mesela beklentimize gelenler oluyor. Yani benim şahsen sattıklarım oluyor. Bir süre dinlenmesi gerektiğini düşündüğüm hisseler oluyor. Dolayısıyla buradan dışarı atmaya da kıyamıyorum arkadaşlar. O yüzden de o listeyi yapıp katıl tarafına verme gereği duydum. Hocam bugün pazartesi, biz bu listeyi ne zaman göreceğiz diyen katıl üyesi dostlarıma hemen bu yayından sonra bu listeyi en son katıl bölümüne çekmiş olduğum videonun altına atacağım arkadaşlar. Oradan arzu ederseniz o yeni yaptığım listeye bakabilirsiniz. Dün akşamki canlı yayında yani sözlerini beğenmediğim bir dostumla şöyle bir şeye girdik işin doğrusu. Hocam niye muhatap oldunuz falan diyecek olursanız arkadaşlar ben buraya çok emek veriyorum ve şu ana kadar da gerçekten de karşılıksız emek verdim. Yani bir insan yaşını başına almış bir eğitimci bir insan, yıllarını borsaya eğitim harcamış bir insan kalkıp burada emek veriyorsa sizlere bir kelime bir cümle vermeye çalışıyorsa bu tür şeyler insanın zoruna gidiyor. Yani serzenişler bile benim zoruma gidiyor aslına bakarsanız arkadaşlar. O yüzden yani kusura da bakmayın. Bir şey de yapmadım. Yani karşıma alıp gerçekten ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalıştım. Ama aranızda işte troll diyenler falan oluyor. Troll falan ne demek bilmiyorum arkadaşlar. Ben yani bir insan bunu niye yapar anlayamıyorum açıkçası. Bu kanal çok seviyeli bir kanaldır arkadaşlar ve inanın bu kanalın üyeleri, bu kanalın takipçileri, dostları, burada biz güzel bir aile olma yolunda ilerliyoruz. Ve emin olun bu kanaldaki birçok insan yaşını başını almış insanlardır. Dolayısıyla özellikle gençlerimizden istirham ediyorum ben. Bu kanalı lütfen başka kanallarla karıştırmayın. Burası başka bir yer, başka bir dünya, başka bir seviye. Sizden istirham ediyorum arkadaşlar. O yüzden bu kanaldaki tutumlarımıza, davranışlarımıza, yorumlarımıza lütfen dikkat edelim ve unutmayalım. Para pul her şey değildir bizim dünyamızda. Yani bizim yaşımızdaki insanlarda para çok daha alt sıralarda gelir. Bizim yaşımızdaki insanlarda tekrar söylüyorum, etik değerler arkadaşlar, ne bileyim dürüstlük, sevgi, saygı, hürmet, bu tür şeyler çok daha önemlidir. Sizlerden özellikle istirham ediyorum. Borsamızda 0.02 yani nötre gelmiş durumda. Sallanıyor, ne yapacağını kendisi de bilemiyor beyefendi. Takip ediyoruz bakalım. Arkadaşlar buraya kırmızı listeye yeni bir hisse aldım ben. O hissede bugün sinir oldum, tavan açtı. Ostim, yani akşam tesadüfen gördüm ben bu hisseyi. Takibimi alayım bakayım neler olacak dedim. Sabahleyin tavan açtı. Bilançosu güzeldi aslına bakarsanız ki bu bilançoya göre de hisse ucuz kalmış ama gelen bilançosu yıllık bilanço. Dolayısıyla 3 aylık bilançosunu çok yakından takip etmemiz gerekiyor bu hissenin arkadaşlar. Şu tür hisseleri sevmiyorum ben. Yani grafiği görüyorsunuz. Bakın bu hisse nerelerden aşağı düşüyor? 14.45'lerden gel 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 sen arkadaşım.
5 liralara kadar düş. Ondan sonra iyi bilanço getirdim ben, tavan aç. Kardeşim ya sen insanların güvenini kaybediyorsun. Sen insanların güvenini kazanamıyorsun. Sen insanlara yatırım yapma fırsatı vermiyorsun. Sen sadece kendine çalışıyorsun. Yani bu şirketin kesinlikle aynaya bakıp kendine şu soruyu sorması lazım. Ben bir kitlenin, yani büyük bir topluluğun benim şirketime yatırım yapmak suretiyle, ki bence Ostim güzel bir şirket. Ama bu soruyu soracak bu şirket kendisine. Ben insanların, kitlelerin, toplumların, aklı başında insanların benim hisseme yatırım yapmak suretiyle aylarca, yıllarca bu hissede, bu şirkette yatırımcı olarak kalmasını istiyor muyum, istemiyor muyum? Bu soruyu sorsunlar kendilerine. İstemiyorlarsa atsınlar 3-4 tane tavan, ondan sonra iyice milleti telef etsinler. Kendileri bilir arkadaşlar. Bakın ben bu şirketi tanımıyordum. Akşam açtım, vaktimi yordum, inceledim, ettim. Ha, eskiden tanıyordum ama uzun süredir takibimde değildi. Tamam, iyi güzel hoşsun kardeşim ama insanlara yatırım yapma fırsatı vereceksin. Orta ve uzun vadeli yatırım yapma fırsatı vereceksin insanlara. İnsanlar orta uzun vadeli yatırım yapmıyor, satıp ya kana sana ne? Seni ilgilendirmiyor orası. Satan satar, çıkan çıkar. O seni ilgilendirmiyor ama sen düzgün bir şirket olursan, şu grafiği adam gibi işletirsen buraya çok güzel yatırımcılar gelecektir. Bu şirketin de bu soru kesinlikle, yani bunu değerlendirmesi gerekiyor bu cümlelerimi. Ha, bu cümlelerimi kendileri bilmiyor mu? Çok da iyi biliyorlardır zaten. Buyur mesela ben yakın takip aldım. Bu şirkete gerçekten orta uzun vadede ben yatırım yapmak isterim. Sonuç tavan. Ben tavandan hisse almam kardeşim. Tavandan sıraya da girmem. Kusura bakmayın o yüzden. Ancak arkadaşlar bu kırmızı listeye aldım. Bu şirketi bundan sonra takip edeceğimi bildirmek istiyorum. Hocam grafikte nedir durum diyecek olursanız buradaki ilk takip etmemiz gereken şey arkadaşlar üstel hareketli ortalamalar. Üstel hareketli ortalamaları bu şirketin perişan durumda. Yani bu şirketin derken bu grafiğin perişan durumda. Dolayısıyla bunların ilk önce bir sıraya girmesi gerekiyor. Ne demek sıraya? Yukarıdan aşağıya 5, 9, 21, 50, 100, 200 şeklinde bu EMA'ların sıralanması gerekiyor arkadaşlar. O sıralama yapıldıktan sonra hissede canlanma artacaktır. Ben buraya şu renkleri biliyorsunuz artık benim EMA'ların. Kanala yeni katılan dostlar için söyleyeyim. Bakın arkadaşlar 5 günlük EMA beyaz renklidir. 9 günlük EMA aqua renklidir. 21 günlük EMA kırmızı, 50 günlük yeşil, 100 günlük sarı ve lacivertte 200 günlük EMA'mdır benim. Yukarıdan aşağıya, küçükten büyüğe doğru sıralandığında bir hissede yükseliş hareketi daha belirgin hale gelmektedir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. EMA'lara baktıktan sonra bu şekildeki hisselerde hemen ilk bakacağımız şey Ichimoku bulutudur. Unutmayın arkadaşlar, Ichimoku bulutu benim bununla ilgili bir, yani bu kanaldaki en güzel eğitim videolarından birisini ben Ichimoku bulutuna çektim. Bunu unutmayın. Lütfen o videoyu izleyin. Kanalımın içerisinde arama yeri var ya, oraya yazarsanız Ichimoku bulutu, bunun eğitim videosu çıkacaktır. Benim en değer verdiğim indikatörlerden birisidir. Buyurun arkadaşlar, ne yapmış? Bulutun içine girmiş. Ancak unutmayın, Ichimoku bulutunda hala satta bu hissemiz. Bu sattan kurtulabilmesi için bu hissenin 7.54 üzerine atması gerekiyor. Asıl bu hissede güzellik tabii ki 7.54'ün üzerine attıktan sonra alt tarafta kalan EMA'lar sıraya gireceklerdir. 5, 9, 21, 50, 100, 200 şeklinde. O sıralamada tamamlandıktan sonra hissede asıl güzellikler başlayacaktır. Bu dediklerimi de unutmayın arkadaşlar. Şu an hissemiz birçok indikatörde sat durumunda. Yavaş yavaş o indikatörler al durumuna geçmeye başlayacaklardır. Şuradan bir tane de regresyon trendi atalım isterseniz. Buyurun arkadaşlar, bundan sonra arzu edenler bu regresyon trendi içerisinde takip edebilirler bu hissemizi. Şu an günlük grafik üzerindeyim. Benim burada görüyorsunuz grafik aşığı RSI ismini koydum. Buyurun şurada yeşile, yani orada güzelleşmeler var. Almaya yavaş yavaş dönüyor hissemiz. Bakalım başka Bollinger bantlarına bakalım arzu ederseniz. Buyurun Bollinger bantlarını hesaba kattığımızda oranın üstüne doğru, yani 6.70 noktasına doğru bir harekete gelmiş durumda. Buranın ortası şurada kaldı. Bakın EMA 21 ile hemen hemen aynı noktada olduğu için şu an Bollinger bantlarını hesaba katmaya gerek olduğunu da düşünmüyorum ben. Grafik aşığı pasör alsat diye bir indikatörüm var. Buyurun hemen onu da göstereyim size arzu ederseniz. Buyurun. Bu indikatör sadece buy diyor, al diyor, sat diyor. Görüyorsunuz şurada. Burada buy demiş, yani altıların başlarında al sinyali vermiş. Ondan sonra da bir daha sata geçmemiş görüyorsunuz. Zaten aldaymış ve alda da indikatörümüz devam ediyor. Neyse, çok fazla da indikatör manyağı bir insan değilimdir arkadaşlar. Bundan sonra Ostim hissesini takip edeceğim bakalım. Borsamızda 0.15 artıya gitmiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Altınay yeni halka arz biliyorsunuz. Hala tavan bozmadı. Yani mantıklı yerlerde tavan bozsaydı ben yatırım düşünüyordum bu hisseye ama hiç bozacak gibi de görünmüyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9. tavan olmuş neredeyse. Yapacak bir şey yok. Takip ediyoruz. Sigara yatırımlarımızı yaptığımız Sasa hissesine bakalım arzu ederseniz. Yukarıdan aşağı sarı düşenimizi görüyorsunuz. O sarı düşenimizin hala üzerindeyiz. Yani Sasa'da biraz daha böyle ivmelenmeye yönelik bir niyetler var gibi yok gibi o şekilde sürünüyoruz. Bakalım, çok önemli değil ancak unutmayın. Uzun vadeli Sasa'da yatırımcı olduğumuz için ki limit olarak 3 sene koymuştuk biz. Sasa'nın çok hızlı bir şekilde artmasını istemiyoruz. Ama bizim sigara yatırımlarımız dışında mesela Sasa'ya yatırım yapan dostlarımız varsa 47-64 rakamı üzerinde kaldığı sürece Sasa'da hiçbir sıkıntı yoktur. Unutmayın arkadaşlar. Hafta sonu katıl tarafına çok değerli ve çok uzun bir video çekmiştim ben. O videodaki hisseleri de tek tek yakından takip ediyorum. Yani güzel şeyler olacağını düşündüğüm çok hisse vardı o sonrada aslına bakarsanız ama takibe devam arkadaşlar. Bu arada Galatasaray şampiyon oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Gelelim ki Fenerbahçe hissesi. Benim arkadaşlar tamamıyla sırf grafik anlamında söylüyorum. Tüm borsadaki grafikler arasında en beğendiğim hisse Galatasaray'dı. İkinci beğendiğim de Fenerbahçe'ydi. Aylar önce bakın ben yeni çekmedim o videoyu. Aylar önce çektiğim bir videoda da bunu dile getirmiştim. Bugün yani şampiyonluğu kaybetmesine rağmen o grafik ne güzel işliyor. Fenerbahçe bugün tavan oldu. Galatasaray artı 3 açtı. Artı 5'lere falan yanaştı. Oradan eksiye gitti. Oradan Artı 2. Fenerbahçe grafiği bu şekilde. Yani bu arada şunu söyleyeyim, kesinlikle ben spor hisselerine yatırım yapmayı, buralarda işlem yapmayı tavsiye etmiyorum. Ben grafik olarak, yani adım da benim grafik aşığı zaten. Bu bağlamda grafiğin güzelliğini takip ediyorum ben bu hisselerde, aklınızda olsun. Şurayı bakın, Fenerbahçe'de 4 saat diye alayım. Üçgenin güzelliğini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mükemmel bir grafik çiziliyor Fenerbahçe hissesinde. Galatasaray'da çok daha yıllara yayılmış olan mükemmel bir grafik var arkadaşlar. Bu bağlamda takip ediyorum ama anladığım kadarıyla ben bu Galatasaray KY'de oldu, bunlar şampiyon olacak diye o KY'leri silkelemeden öyle kolay kolay gitmez hisseler arkadaşlar. Ancak şu gördüğünüz kaç yılları burası? 2010 yılından 2023 yılına kadar burada 13 yıllık bir çanak yukarı kırıldı. Bu bağlamda da Galatasaray'ı takip ediyorum ben. Grafik olarak takip ediyorum arkadaşlar. Başka hangi hisselerden bahsedebilirim? Taş toprak endeksini tekrar göstereyim mi ben size? Buyurun arkadaşlar. Bir üçgende takip ediyoruz biz taş toprak endeksini ve üçgenin dibine tekrar gelmiş durumdayız. Ancak dediğim gibi son zamanlarda bu sektördeki işlere yönelik pek güzel laflar dolanmadığı için de, yani inşaatlar pahalıymış, inşaatlar yapılamıyormuş, yapılsa da satılamıyormuş, oymuş buymuş, çimentolar kime satılacakmış diye bir ton laf geziyor ortalıkta ve görüyorsunuz üçgeni de aşağıya kırmak üzereyiz arkadaşlar. Bunu aşağıya kıracak olursa bu kez yatayları takip edeceğiz. Bunu da unutmayın. Hocam yatayları çizin isterseniz derseniz de hemen ona bakayım. Yani bu üçgen kırılırsa unutmayın arkadaşlar. Bu yatayları takip edeceğiz. Kırmızı mı yapayım onu, ne renk yapayım? Beyaz yapayım şöyle. Daha güzel olacaktır. Şurada bu yatayların dipleri var. Şuradan da rakamlarını takip edebilirsiniz. Bakabilirsiniz arzu ederseniz. Bir yatayımız da şurada var. Eğer bu üçgen kırılacak olursa bunları takip edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu endeks gitmeden tabii ki bu endekse dahil olan hisselerde de sıkıntı devam edecektir diye düşünüyorum. Bunlardan bir tanesine bakayım mı? Buyurun Oyakçı'ya bakalım. Hafif artıda seyrediyor. Mükemmel bir üçgen var. Yani yabancı gelecekse, bu sektöre girmeye karar verirse en büyüklerden birisi olduğu için Oyakçı'ya girebilir açıkçası. Oyakçı'da şöyle bir yapılanma ya da formasyon içerisinde. Hocam bu bölgeyi beğeniyor musunuz? Bu bölgeyi beğeniyorum arkadaşlar. Yani o üçgende mesela aşağı salınıp üçgeni kırdım gibi yapıp oradan hızlı bir yukarı almak suretiyle hoş olur mu? Evet hoş olur. Ama takip etmek durumundayız. Şu üçgeni yukarı kırmadan da işi zor. O da 65-75. 65-75'i üzerine atmadan Oyakçı'da işlerin zor olduğunu ama üstünde de güzelleşmelerin başlayacağını, hele ki güzel birkaç haber gelirse çok daha hoş olacağını da söylemek istiyorum. Bana sorulan hisseler var arkadaşlar. Çimsa, yani dün akşam canlı yayında yetiştiremediğim hisseleri rica ediyorum dedim. Alta videonun altına yazın. Ben yarın gündüz videosunda bakayım demiştim. Yazan dostlarım olmuş. Bu dostlarımdan birisi Çimsa'yı sormuş. Çimsa'da ben bu arkadaşıma tek bir rakam vereceğim. Burası da 34.94. 34.94 üzerinde Çimsa güzeldir.
34.94 altında Çimsa 32.90 yani 33 TL'yi hedefleyecektir aşağıda. Bu rakamlar bağlamında iki tane rakam takip edebilirsiniz Çimsa'yı arzu ederseniz. Bu arada hocam büyükler gelirse işte büyük dediniz Oyak C'ye gelebilirler, iyi. Çimsa'ya gelebilirler mi? Evet, Çimsa da olabilir arkadaşlar. Ama Çimsa'yı ben Oyak C'ye kadar beğenmiyorum. Şu temel değerler açısından Oyak C'ye kadar beğenmiyorum. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Yani şu an bu sektörde günün en çok artan hissesi Çimsa ama yine de benim en çok beğendiğim Çimsa değil ki finansal özgürlük yolunda en beğendiğim hisseler listesine de ben Çimsa'yı almadım arkadaşlar. Aklınızda olsun ama benim ne yaptığım, ne ettiğim, listeyi alıp almadığım kimse ilgilendirmez. Herkes kendi kararlarını kendisi verecektir arkadaşlar. Bundan sonra Kalekim varmış. Hemen Kalekim'e bakalım arzu ederseniz. Kalekim yani çok yakından takip ettiğim bir hisse durumunda değil. Şuraya ne yazmışım? Yıllık bilanço kötü, borcu pek yok, Irak yatırımı var ancak çok pahalı bir hisse arkadaşlar. Yani FK'sı 26, PDDD'si de 5 arkadaşlar. Dolayısıyla karşımızda çok ucuz bir hisseden bahsetmiyor. Yani orta halli de değil, gayet pahalı bir hisseden bahsediyoruz. Ve şu gördüğünüz düşen regresyon trendi içerisinde hareketini devam ediyor. Bu ne demek? Düşüyor kardeşim bu hisse ve bu şekilde de düşmeye devam edecek. Hayır kardeşim, ben artık düşmüyorum, ben artık yükselişe başlıyorum demesi için bu hissenin 26.12'nin üzerine atması lazım. 26.12 üzerine atmadığı sürece bu hisseden hiçbir şey bekleyemeyiz arkadaşlar. Kalekim hissemizde durum buyken ne yapacağız? 3 aylık bilançosunu yakından takip edeceğiz. EKGYO yine benim çok yakından takip etmediğim hisselerden birisi. Bilançoda zarar açıklamıştı. Yani ben bu tarz hareketleri, bu tarz işleri sevmiyorum arkadaşlar. Ben buraya iki tane kanal yapmışım. Ne zaman yaptım bilmiyorum. Aylar önce iki tane kanal yapmışım. Bu kanalın tepesine gitmiş. Oradan düşen regresyon içerisinde düşmeye devam ediyor. Bugün ne yapmış? Artı eksi %4 artı da devam ediyor. Ichimoku'nun altında mıyız, üstünde miyiz? Buyurun, Ichimoku'nun altındayız arkadaşlar. Bakın bu hissenin ben artık yükselişe başlıyorum diyebilmesi için 10.31'in üzerine atması gerekiyor. Hocam 10.31'e kadar kazanmayacak mıyız? O zaman EMA'ları takip edeceksiniz. Buyurun ben onları da göstereyim size. Burada grafiklerde işler çok kolay, çok basit arkadaşlar. Siz yeter ki sakin olun, rahat olun ama unutmayın. Öncelikli olarak temel analiz açısından güzel bir şirkete yatırım yaptığınızdan emin olun. Yoksa uykularınız kaçar, ailenizle, aile bireylerinizle aranız bozulur. İstirham ediyorum. Doğru şirkete temel analiz olarak doğru şirkete yatırım yaptığınızdan emin olun. O az önce verdiğim rakamdan önce size iki tane de rakam vereyim o zaman. Buyurun, bunun yukarısına geçmesi lazım. 10, 13'ün üzerine atması lazım. Ve aynı zamanda şurada 9.66 yeşil olan 50 günlük EMA. 3 tane rakam vermiş oldum. Bu 3 rakam bağlamında arzu ederseniz EKG'yi takip edebilirsiniz. Benim çok takibimde değil. Bunu da belirtmek istiyorum.
Tüm çizimleri kaldırdım arkadaşlar. Bir de şöyle 4 saatliği alayım. Çok daha güzel görünecektir. Hocam formasyon olarak burada bir W, ikili dip, kalkış emareleri var mı? Evet var arkadaşlar. Yani sanki bu hissemiz ben buraları dip yapacağım da yukarı gideceğim der gibi bir hareket içerisinde. Bunu da söylemek istiyorum. Şöyle yapabilirsiniz arzu ederseniz. Şuradan bir tane trend çizgisi bakın. Şöyle çok basit bir çizgi çizersiniz. Bu bağlamda takip edebilirsiniz bu hissenin yatırımcıları. Buyurun. Bakın şurada bu çizgileri ben çizmiyorum. Grafik gel bana bu çizgiyi çiz diye bağırıyor. Görüyor musunuz? Şurada bak. Düşen yani daha altta, daha altta, daha altta, daha bu şekilde devam ediyor. Bakın çok güzel bir ne oluştu burada? Üçgen oluştu. Yani hiçbir rakama makama hiçbir şeye bakmadan dün dostum diyor ki bana hocam da iki çizgiyle olur mu o iş diyor. Benim kanalımda borsada iki tane çizgiyle zengin ol diye bir tane videom var, eğitim videom var. İstirham ediyorum. İki çizgiyle oluyormuş mu olmuyormuş mu? İki çizgiyle zengin olunur mu olunamaz mı? Lütfen o videoyu açıp izler misiniz? Ben borsada hiçbir indikatör kullanmadan, hiçbir veri kullanmadan bana iki tane çizgi verin. Bütün borsayı, bütün grafikleri size yöneteyim arkadaşlar. Bunu istediğiniz zaman da gelin ben size ispatlarım. Bu şekilde dediğim gibi fazla uzatmayayım. Üçgen içerisinde arzu ederseniz EKGY'yi takip edebilirsiniz. Buranın üzerine atması noktası. Yani 10 liranın bir üzerine atması lazım. 10 liranın üzerine atacak olursa bu dostum tekrar gelirse bu hisseye bir daha bakabiliriz. Bir de ADESE hissesi sorulmuş bana. Daha yeni analizini yapmıştım bunun aslına bakarsanız. Şuradaki EMA'ların renklerini verdim artık. Bu rakamlar bağlamında takip edebileceğiniz gibi. Şu yükselen regresyon trendinin üstü, ortası, altı. 2.07, 2.59, 3.12. Bu üç rakam bağlamında da takip edilebilecek bir grafik olduğunu düşünüyorum ben. Size dedim ya iki tane çizgi bile yeterlidir. Buyurun arkadaşlar size iki tane çizgi. Şu iki tane çizgi bağlamında da bakın aşağı kırmak üzere görüyor musunuz? İki tane çizgiyle ben bu koca grafiği yönetebilirim. Her türlü iddia ediyorum arkadaşlar. Yani bu grafiklerde Türkiye'nin en iyi adamını getirin, oturalım beraber çalışalım. Ben iki tane çizgiyle bütün grafikleri yönetebileceğimi iddia ediyorum. Ve o grafiklerden ben para kazanacağımı ve para kaybetmeyeceğimi iddia ediyorum. Buyursunlar gelsinler. Ancak ben iki çizgiyle de çalışmıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar çok işle uğraştığımı burada. Ancak sırf dostuma, arkadaşıma böyle bir mesaj vermek istedim. Başka bir şey değil. Yeni hissemiz neymiş sorulan Hatsan. Yani son zamanlarda her yayında analizini yaptığım bir hisseye dönüştü. Bu dostuma söylüyorum ki 58 pahalı. Dolayısıyla ne yapacaksın? Tamamıyla grafik üzerinde çalışacaksın. 59, 10, özür dilerim 58-10 altına gitmemeli. Şu an 57.95 yani 58-10 tutmamaya başlamış. Burası tutmayacak olursa bu arada bakın şu grafiğe baktığımda benim elimde biliyorsunuz arkadaşlar 100'e yakın indikatör var. Ben bu indikatörlerin hangisinde aldı hangisinde sattı inanın az çok tahmin edebiliyorum. Yani bunu grafikçilerin hepsi yapabilir arkadaşlar. Yani grafik üzerinde çalışan dostların arkadaşların hepsi yapabilir. Şu indikatör, şu grafiğe bakan bütün grafikçiler bu hissenin tüm indikatörlerde sattı olduğunu zaten bilir arkadaşlar. Dolayısıyla Fibo rakamları takip edilmeli. 58-10 dediğim gibi bu rakamı takip edebilirsiniz. Hatsan hissesinde hissemiz düşüş regresyon kanalı trendi içerisinde düşüşüne devam ediyor. 58-10 tutmayacaksa dediğim gibi 52 liralara kadar gitme. Ama şöyle bak, 58-10'dan yukarı atarsa Bu kez 63'leri hedefleyecektir. 63'ün üzerine atarsa tekrar gelin sorun. Onun dışında lütfen istirham ediyorum. Bunu hep soran dostum bana. Buranın SS'ini al, şuradaki rakamları takip et. Başka bakacak bir şey yok bu hissede. Ama hissenin de şirketinde pahalı olduğunu, dolayısıyla bilançolarını yakından takip etmen gerektiğini öneriyorum. Yine sabahleyin inceleme fırsatı buldum. MEGMT'yi. Genel olarak şirket güzel ama bu da tüm indikatörlerde sattı arkadaşlar. Dolayısıyla buraya bir not almıştım ben ama not da silinmiş gördüğünüz gibi. Neyse, burada da 40 TL'yi takip etmeniz gerekiyor. 40 TL'nin altında hocam formasyon olarak şuradan ikili dip yapar da bir kalkar mı diyecek olursanız olmaz olmaz grafiklerde borsada. Olmaz olmaz. Sabah bakın oranın altına bir tane wick bırakmış ve kendini tekrar yukarı atmış. O zaman rakamını vereyim. 38.40. 38.40'ın üzerinde buradan bir ikili dip yapıp yukarı kalkma hamleleri, tepkileri gelebilir mi? Gelebilir. Bilançosunu yakından takip edin. Yani sorunumuz bilanço. Temel olarak şirket güzel bir şirket. Tamam, kabul ama bilançoları takip etmelisiniz. Ve dediğim gibi verdiğim rakamın isterseniz fiyat etiketini de yapıştırayım. Oranın altına gitmesini istemiyoruz. Üstünde güzeldir, altında güzel değildir diyebilirim. Dediğim gibi şurada ikili dip yaptım. Yukarı çıkacağım. Güzel bir hamle olabilirdi ama bunu tamamıyla grafiksel olarak söyledim. Grafiksel olarak söylediğim şeyleri de böyle tüm şirketin analizi olarak lütfen yorumlamayın arkadaşlar. Gürsel sorulmuş. Son zamanlarda yani benim yakın takibimde değil, hayatımda hiç alım da yapmadım, satım da yapmadım bu hissede. Hiçbir zaman bulaşmadığım bir hisse. Gelirleri iyiymiş, takip ediyorum piyasada, bakıyorum o bu. İyi, o zaman ne yapacaksınız? Grafikleri takip edeceksiniz. Şurada 143 TL'yi gördükten sonra hisseyi 123 TL'ye düşürmüşler. Burada takip edeceğiniz rakam, hisse bu arada aldı mı sattı mı? Hisse aldı arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum. Benim bulaşacağım bir hisse değil. Yani sektör olarak. Ben sevmiyorum. Yani zaten turizm bölgesinde yaşıyorum biliyorsunuz. Ben turizm hisselerine, şirketlerine uzak bir adamım arkadaşlar. Takip edeceğiniz rakam 130-30. 130-30'un üzerinde kalırsa 155'e kadar yolu var. Yok kalamayacaksa da 120'ler güzel bir destek olacaktır. 120-123 aralığı destek olacaktır. Bu rakamlar bağlamında arzu ederseniz Gürsel'i takip edebilirsiniz. Borsamız tekrar eksiye geçmiş. Şöyle çok fazla eksisi artısı olanlara bir göz atacak olursam AGHOL arkadaşlar, yani benim şahsen çok güzel para kazanıp da sattığım, daha sonra iskonto istediğim, discount istediğim hisselerden birisi bu. O istediğim discount'u verecek olursa ben tekrar bu şirkete yatırım yapmayı düşünebilir miyim? Evet, düşünebilirim. Şu an günlük grafik üzerindeyim. EMA 21'i aşağıya verdi. Regresyon trendimizin yükselen tabii ki bu. Ortasını da aşağıya verdi. 314 TL'ler önemli olacaktır. Mesela 314 TL'lere gelecek olursa yavaş yavaş biraz daha kapsam alanına girebilir diye düşünüyorum ben AG Hol için. Medical Park'ın hareketleri sabah çok ilginçti arkadaşlar. Açıldı, hızla aşağıya gitti. Eksi 7'leri gördü ve şu an %-1.32'de fiyat hareketine devam ediyor. Bugüne kadar hiç böyle bir şey yapmamıştı. Çok aklı başında, usturuplu, ne güzel giden bir hisseydi. Ama bugün nedense vardır bir bildikleri, böyle bir harekete gebe kaldı bu hissemiz. Yani %-7'den -1'e gelmek gerçekten büyük iş.
Emeği geçenleri tebrik ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Borsamız 0.04 eksi hareketine devam ediyor. Dediğim gibi hafta sonu vermiş olduğum o katıl tarafında geniş bir liste vardı. İnceleme fırsatı buldum. O hisseleri yakından takip ediyorum. İyi, güzel, hoş. Şurada en beğendiğim hisseler listesinde durum neymiş? Bakın tekrar söylüyorum. Buradan bazı hisseleri Nadas'a çekiyoruz. Medical Park bugün bu hareketleri yaptı ama benim şahsen Nadas'a çektiğim hisselerden birisiydi. AGOL %5 düşmüş. Benim Nadas'a çektiğim hisselerden birisiydi. Türk Hava Yolları eksi de Nadas'a çektiğim hisselerden birisiydi. Bunları da biliyorsunuz arkadaşlar. Neyse, borsamızın grafiğine şöyle son bir kez göz atalım. Şu an nötre gelmiş durumdayız. Şu gördüğünüz grafik bağlamında ben borsamızı, X yüzümüzü takip ediyorum. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum ben. Yani bugün kazanacaksak bereketli bir gün olsun. Yok kaybedeceksek de çok fazla kaybetmediğimiz bir gün olsun dilekleriyle videomu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Nasibiniz bol olsun.